Sefa'nın arabasını ele geçirdik. Kaynıyla çok güzel anlaştık. Kesinlikle için rahat etsin. Çok büyük bir şey yapmayacağız. Sadece onun yüreğini hoplatacağız, zıplatacağız, tübrek yaptıracağız.
İnşallah arabaya bir şey olmaz. Yoksa eniştem
Yok yok kardeş, sekiz
Ya kardeş.
ben düşünemiyorum yani, beraber oturuyoruz abi de.
milyarlık bir araba.
Kim ödeyecek ki bu?
Bak motoru satsak para eder mi acaba? Eder, eder değil mi? Her şey para eder.
Eder oğlum, patlatın her şey para eder.
Değil mi? Değil mi?
Daha önce benim bir arabamın içinden geçmiştin yani, hatırlarsan. Aynı şekilde bugün de Sefa'nın arabasını yapacağız. Koltuklar, vitesler, şanzımanlar, direksiyon, ne para ediyorsa satacağız biz.
Sökeriz. Ben paramı aldım.
on altı on yedi getir.
Finali ben ayarladım. Bunların haberi. Bunlar sadece bunlar planladı. Biri kaputu aldı, biri Ali aldı.
Ödemiş mi?
Biri...
Oğlum adam bırak ya, biz niye elliyor onları?
Ben içine çimento dökeceğim, çimento. Benim arabamı sattırmaya mecbur etti ya. Bu arabayı binemeyecek. Binemeyeceği için de satacak. E tabi para ederse.
Abi ne var ne yok, bak şu kablolar para eder herhalde.
Tamam. Sefa herkes ayrı ayrı puslar yaptı. Benim arabamı boyadı. Sarı civcive döndürdü. Sarı civciv nasıl oluyormuş? İzle sen. Arkadaşlar o hani bir kısım yağlı boyadı, bir kısım geçmeyen boyadı ya. Ben bu sefer hepten geçmeyen boya aldım. Ben öyle uğraşamam biliyorum. Teker teker dükkan dükkan gezemedim. Direkt geçmeyen boya bak sarı. Şimdi Sefa sen böyle şekil yapın ya. Dindire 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 dindire. Dindire dindire dindire. Bırak. Hani benim arabamı Sefa Adana'da gezdiğinde parmakla gösterecekler demiştin ya. Senin arabanı parmakla da gösteremeyecekler. Şimdi arkadaşlar ben arabayı boyuyorum ya. Sakın bana yüklenmeyin. Aynısını bana yapmıştı. O sahne gelsin, izleyin.
Yeni aldığı cillop gibi B M W'sinin içinden geçeceğiz.
Bırak Sefa!
Sefa benim arabamı sökmüştü. Arabasına hiçbir şey bırakmadık. Ve arabamı yoğurttan bir boyama yapmıştı. Ama biz pek pek sevmiyoruz. Gerçeğini seviyoruz.
Abo.
Arkadaşlar şimdi bana yaptığı videoyu izleyin.
Bir saatte iki yüz bin liralık arabanın değerini yirmi bin liraya düşürüyoruz. T R'de tek. yirmi bin T L'ye satıyoruz Emre'nin arabasını.
Haklı mıyım, haksız mıyım?
Beton gelsin.
Lan geliyor geliyor abi beton.
Benim Hacı Murad'ım vardı zamanın behrinde. Camını kırdılardı. Şu beton da bu camın içinden geçsin gitsin diyoruz artık.
Vallahi geldi.
Biraz bu tarafa yap, bu tarafa.
Abo!
Bu iş zevkliymiş. Betoncu mu olsak ne yapsak?
Ya vallahi.
Lan oğlum bu ne lan? Her tarafı doldu lan.
Araba çöktü lan. Oğlum araba çöktü lan.
Oğlum.
Gitti mi?
Araba gitti lan.
Araba.
Ya araba Gördüğünüz gibi beton kurumuş. Hiçbir şekilde çıkmıyor. Şimdi betonu nasıl çıkaracağımızı düşünüyoruz. İsmim Sefa Kındır. Sosyal medya fenomeniyim. Arkadaşlarımla beraber birbirimize YouTube kanallarımızda bu tür şakalar yapıyorduk. Daha önce arkadaşlarımın arabasını boyadım. Onların arabasının parçalarını söktüm vesaire. Bazı şakalar yaptım onlara. Bu yaptığımız şakaların dozu gitgide çok büyüdü. En son benim başıma böyle bir olay geldi. Piyasa değeri yaklaşık yedi yüz bin lira olan aracımın içerisine beton dökmüşler. Şu anda gerçekten e, çok şaşkınız. E, arkadaşlarımla beraber bunun içinden betonu nasıl çıkaracağımızı düşünüyoruz. Bu gidişle bu bizim şakalarımızın sonu oldu. Biraz büyük bir şaka oldu. Eşek şakasına döndü olay.
Diğer arkadaşlarıma ben bu kadar büyük şakalar yapmamıştım ama onlar gitgide işin dozunu arttırdılar. Olan belli yani betonu dökmüşler. Artık bu saatten sonra ne olacağını biz de merak ediyoruz.